Jimnastik kursunda. Evet çocuklar, dersimize başlıyoruz. İlk hareketimiz takla. Takla atacağız. Of, düştüm. Hazırsanız sırayla gelin. Hop. Uçmayı çok seviyorum. Sıradaki. Oh, minderi çevirdim. Düzelteyim. Hadi. Of, dışarı gidiyorum. Hadi çocuklar. Takla bitti. Şimdi sizinle bugün top oynayacağız. Minderimizi köşeye çekelim. Hadi gelin, kaç kişiyiz bugün saymadık. Kaç kişiyiz çocuklar? Ben hemen sayacağım. Grup oluşturuyorum ona göre. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yanlış mı saydım acaba? Çift olması gerekiyordu. Çocuklar, ben size söyleyeceğim, buradayım deyin. Portakal burada. Hadi ben adını söylediklerim sayı söylesin. 1, 2, 4, 5 diye gidelim. Portakal 1, yaprak 2, elma 3, limon 4. Senin adın neydi? Bilmiyorum. Bilmiyorum mu? Unuttum. Tamam neyse, ben sizin adınızı sayayım. Hadi siz sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tamam, 15. O zaman ya bak, yakar topu oynarız.
Şimdi çocuklar 5-5 gruplara oynayın. Ben sizden 10 kişi çağırayım. Şimdi birinci takım başkanı Minnoş olsun. İkinci takım başkanı Portakal. Çekişmeli. Söyle Minnoş. Manav gelsin. Sıra sende Portakal. Limon gelsin. Sen de. Oh. Sen de Minnoş. Maymuş gelsin. Yes, ablam beni seçti. Çocuklar ben ortanıza geçeyim şöyle karışıklık olmasın. Sen seç portakal. Fındık. Sen. Yaprak. Sonra kardeşim seç. Tamam. Sen. Benekli. Yes. Elma. Kaç kişisiniz çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Bir kişi daha seçin. Şey olsun. Ben mi? Evet sen. Adını unuttum. Portakaldı. Tamam çocuklar. Şimdi kaç kişimiz kaldı? 2, 2, 3. Ben de oyuna dahil olayım. Hadi 16 olsun. Ben birinci gruba gideceğim. Ben çok kötü oynuyorum zaten. Sen seç bakayım. Ben mi? Vız vız. Vız vız gel bakalım. Hı. Sen, siz, çikolata. Yes, yes, yes. Siz, Yusufçuk. Vız vız vız. Yusufçuk. Sen portakal. Çimen. Yes. Ben de şey seçeyim. Sen gel. Benim adım Fındık. Tamam ben de şimdi gruplarımızı sayalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ne yapalım? Ya üf. Ben aslında bu gruptan olmak istemiyorum ama gruba geçeyim. Kaç kişisiniz siz? Ya da ben bu gruptan olacağım. Ben de bu gruba katılırım o zaman. Biz top atalım. Biz top atılan grubuz. Tamam o zaman ortaya geçin. Çocuklar hadi siz dağılın. Ben de buraya. Ben buraya. Ben buraya. Ben de buraya. Heyo. Aa, atamadım. Hoppa. Ah kafam. Hoppa. Çık. Aa, ama ilk turdan da olmaz ki. Aa, düştüm. Hadi. Ha. Hop. Hey, ben oynamıyorum ki. Aa, doğru. <laughs> Çiu, can tuttum. Yaprak gel. Yaprak diyorum, ay çimen. Yes. Aslında çocukları vurmayacağım ki. Oyunun bir anlamı gelsin. Çocukları vurmayacağım. Başka yerlere atacağım. Atıyorum. Hop. Ay atamadım, durun. Saymıyor. Ah diyecek de. Evet, ucuz kurtuldum. Sonra son 3 kişi kalınca. Oo, son 3. Hı. Aa, hı. Can tutmamız lazım. Evet. Ben şöyle alayım. Can tuttum. Bir canım var artık. Tamam minnoş. Ay. <laughs> Bir canım, iki canım var artık. Ben atıyorum. Ben atıyorum. Oh. Atıyorum. Ben atayım. Ha. Ah, elendim.
10. 10'a kadar sayma. 1 2 3 4. Aha, eğildim. 5 6 7 8. Top gitti. Ben alırım. 9. Aa, kazandınız. Tebrik ederim. Teşekkürler. Dın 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 dın. Du, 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 du. Dedik. Videomuzu beğendiyseniz, videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Videolarımızı ve kanalımızı seviyorsanız lütfen abone olun. Aboneliklerimi yükseltmeye çalışıyorum. Ve aslında bütün kapanışlarda benim olmamın nedeni çünkü Ahsen'in en sevdiği favori minişiyim. Evet o. Evet, o yüzden ben kapanış yapıyorum karamel olarak. Evet, doğru. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Tekrardan görüşürüz.